İş Bankası Türkiye'nin her köşesinde hızla şube açmayı sürdürüyor. Tamam, saygı duyuyorum ama yine iddia ediyorum, bizim hızımıza kimse yetişemez. Örnek veriyorum. Buyurun. Şu an, şu dakika, şuracıkta yeni bir şube daha açıyoruz. İşçe, cebinizdeki şube. Açtım. Havada, karada, denizde bize her yer banka, her yer şube. Onların şubeleri geniş, ferahsa bizimkiler püfür püfür.
Beyefendi.
Efendim?
İçeride konuşmuyoruz lütfen.
Unuttum. İşcep'te EFT ve havale bedava.
Allah Allah. Hey güvercinler. Bu nedir acaba?
Ay ben okuyayım mı? Ne olur. Okuyayım mı?
Oku.
<laughs> Top tek.
Top tek. Hiç öyle bir şey değil bir kere. Bana tüp kek gibi geldi.
E peki olmasın.
Gelirken top keki alır mısın?
Aha, top kekmiş.
Tüyün.
<laughs> Benim tüyüm mü?
Vazgeçilmeyen kek eti top kek.
Bence dış güzellik kadar iç güzellik de önemli. Mutfağın içi mesela şık olmalı, ankastre olmalı. Ya bir de olmuşken herkesi kıskandırmalı.
E olmuşken Arçelik olmalı diyorsunuz.
Herkes ankastre şıklığına sahip olsun diye parmak izi bırakmayan Arçelik Ankastre fırın ve ocak alana çekmeceli mutfak modülü hediye. Üstelik World kartınızla ister artı 8 taksit fırsatıyla alın, ister şimdi alın, Ağustos'ta ödemeye başlayın.
Demek Jelibon Ormanı burası. Göreceğiz bakalım.
Bizimkilere haber vermeliyim. Ateş topları!
Arkadaşlar bir problem var.
Nar biraderler, madem yeteneksizsinizi kazandınız, ben de sizi Türkiye'nin en büyük starları yapacağım.
Konuşalım hevesle, atalım SMS'te, nar yapan rahat ediyor. Konuş bir ay boyunca 30 lira nar yapınca 150 lira oluyor. Yoksa bir telefon açacağım cebime yazık. Bir SMS atacağım elime yazık. Nar her yöne olacak mı? SMS olacak mı? Bol konuşulacak mı? Nar yapan kazanacakmış, SMS atacakmış, 5 katı alacakmış.
Turkcell'liler yaşadı. Şimdi 30 liraya aylık nar yapanlar her yöne 150 liralık konuşuyor, mesajlaşıyor. Turkcell'le 5 kat daha fazla avantaj, daha fazla hayat.